Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Allah. Allah aynen. Sizlerle birlikte Allah. Garip bir tane oyun oynuyoruz. Play Store'da 2 gün boyunca bedavaymış. Ve biliyorsunuz nerede beleş oraya yerleş. Ben de direkt yerleştim. Nasıl bir oyun hakkında olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle Play Store'da buldum. Gel. Oh, ne yapıyorum lan ben? O şu hareketi full kullanacağım. Lan ne yaptım? Ama orada adam vardı. Aa, kazanmışız. <laughs> Facecam açayım mı? Yok, açmayacağım. Bıldırım. <laughs> Maceranız henüz bitmedi. Ayağa kalk kahraman yeniden doğ ve bir... Lan ölmedim ki. Sen niye kahraman olacak? Bana ismini söyleyebilir misin? Yeni kullanıcı adım. Uzun saat uğraşıp uzun saat. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bunda emoji kullanılıyor mu? Umarım soru işareti olarak gözükmüyordur. Bakayım. Lan adım yok. Ya Vudqu yapacaktım da yok. Adım yok. Ya. Lamayın karınca. Doğru. Neyse madem girdik oynayalım. Adım arkadaşlar bu. Aa, kılıcıma bak. Aa, sadece dash var. Neden? Neyse şu saldırı bana yetiyor. Oo yo. Bu ne abi? Bu oyun nasıl bir kontrol var? Şöyle yaptığımda hasar veriyor mu yoksa sadece koşu? Hasar veriyor mu çözemedim. Ama koşuyorum galiba. Bakayım. Vuruyor mu? Yok. Kemikleri çıktı az. Tekerlek. Uzun zamandır video atamıyorum ya. Her yerde birileri var. Tamam tamam. Atlamak. Ben istemek çünkü. Sıldır.
Savunma ne işime yarayacak ki, Allah Allah. Savunmaya vermem. Neyse ileride param olunca tekrar yaparım. Talep, talep. Ar, talep, ar, can, orta, talep, ar. Yükselt. Heh, al tamam, mutlu musun şimdi? Oha, benim 13 kan varmış. Şu da değil benim adım. Ya hayır. Ya ben adımı nasıl nereden değiştireceğim? Diğer. Kişisel kayıt. Ya benim adım Şido değil. Neyse umurumda da değil. Kempegel. Burada soruyor mu soruyor ya. Güzel. Aa, toz çıkıyor lan tıkladım yerden. Aa, bir parmak. Hayır, fight. Oğlum ya çok zor olur şu şekilde koşarken vurmuş olsam. Düşünsenize böyle kılıcımı ama elime alacağım böyle. Ne yaptın lan? Of, fena kombolar var lan bu oyunda. Sevmeye başladım oyunu yavaştan. Şok. Oğlum ne yapıyorum ben? Lock. Lock, şlak, lock, şlak. Wow, bam. Aşırı zevkli bir de şu bu bam sesleri mükemmel. Yükleni bu ne abi, şu tipe bak. Oha. Spam spam spam. Ben 3 level oldum. Saldır. Kankam param varmış, hepsine var. <laughs> Daha da ver. Bunlar kristal. Tamam. Kempeken devam edelim. Selam bunu. Selam aleyküm. Ben Cevap var. O oğlum havada nasıl ok atabilir? Kok. Hava nasıl? <laughs> Hava nasıl dedim yanlışlıkla.
Dash dash dash. Okçulardan nefret ettim ya cidden. Tüm oyunlarda okçuları sevmiyorum. Abi gel burada erkek gibi kılıç kılıca savaşalım. Adam orada gitmiş. İh, ih, ok atıyor. Aa, yeni kahraman. Oha, özelliklere baksanıza. <laughs> Yükselt. Ne yaptım ben yine? Ha, tamam. Hayır, %96. İkinci boss'la 10. bölümde bırakalım. Dur. Ay. Vatan haini. Vatan haini, hain, hain. Geber, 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 geber. Şık. Bu ne lan? Ne sen lan? Manyak. Hain. Vatan haini. Çekil. Ben karakterim neden böyle bir çay içmeye gidecek gibi hissediyorum ben. Aa, son yere geldik. O, ne yaptım ben? Oha. Oh. Level atladım. Speed'im artmış lan. Levelim de. <laughs> Şlöks diye bir gömdüm. Bu işi biliyorum ya. Cidden ben bu işi biliyorum. Run. Şık. Şık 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 yapıyorum. Adamlar ölüyor zaten. Ben hiç uğraşmıyorum. Geber ağla zırla kudur. Eğilme tuşu olsa keşke. Baksanıza eğililmiyor. Sadece sağ sol. Bir de zıplama var. Ama ben zıplamayı şeysi. Oo. İçinden geçeceğim. Şak. Abi bir şey düştü. Kağıt düştü. Kağıt. Ah. Kes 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 kes.
<laughs> 809 mu? Oğlum ben özel canavar mı geliyor? Skeleton Major. Sen misin o? Sen misin ilacım? Na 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 kalbim. Oo oğlum canını yeniliyor bu. Hile kardeşim, bak bu hile sayılır. Oh, iksir. Can iksiriydi galiba o ve ben onu... Oğlum bu taktik hile sayılır ya lan. Dur içinden çıkan paraları alalım. <laughs> Ah bakın gördünüz mü? Per par per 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 par par parşömen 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 değil mi? Değil mi? Sword geldi arkadaşlar bize. Ah, ne aksesuar? Nasıl Sword yemek tarifi? O ne oğlum? Eski bir bastı kılıcı eski savaş önünden geri getirildi ancak kesemez ama bir sopa olarak kullanılıyor. Nedense bilemeyi becerememiş. Bu ne? Tamam. Yükselt. Hepsini fulle kankam. Ama ben mükemmel bir oyuncuyum ha. Her anlamda. Şak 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 şak. Abi öğretici istemiyorum bu arada. Her dakika öğretici. Bu arada belki anlamışsınızdır. Hastayım birazcık. Birazcık dedim, sürekli falan hapşırıyorum o yüzden. Kılıcıma ne oldu benim? Uf. Yakıyor mu? Yakmıyorum ama 211 olmazsın ya. Şak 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 şak. Kes kes kes. Uf. Oğlum ben oynuyorum ha. Ben biliyorum ha. Bu ne bu arada? Tamam. Evet arka. Bir saniye şunları dövmem lazım. Hoş geldin abi. Video çekiyorum. Biliyor musun? Biliyorum.
Bu telefona da yükledin değil mi?
Ne?
Video yükleme programını.
Ya zaten var.
Oh yeah. Oyun sarıyor bu arada, biliyor musun? Normalde böyle bir oyun asla sarmaz ama eğleniyorsun. Bir oyunda benim param varsa eğlenirim.
Ne yapacağım?
Ben de çok anlamış değilim ama bak şöyle her oyundaki olduğu gibi millet tokatlaman lazım yani her oyunda olduğu. Bak kaç kere söyledim. Özelliklerim var. Dash. Bu. Deprem. Zıplama şöyle bir dönüş. Kılıç. Böyle adamlar tokatlıyor. Şurada bir deprem koysam iyi olacak. Çok iyi. Oyun kolay ama eğlenceli ya. Bak. Oh. Çok eğlenceli değil. Ne oldu lan 3 tane? Wow man. Seni depremle öldüreceğim. Öldün mü?
Hı hı.
Topla topla. Altın önemlidir. Altın. Ay buz gibi.
Ben bir arkadaşımı arayayım.
Ara bakalım. Evet arkadaşlar diyor. Şu evet arkadaşlar bir de kullanacağım. Hop. <laughs> Ya. Oh. Senden Jack. Luhu. Lüps. Ben harika bir oyuncuyum. Cidden.
Löp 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 löp. Kalkan geldi. Bu ne? Kalkan. Komedi. Şunu kes. Oğlum oyunun amacı kalmamış gibi geliyor bana. Sadece adam kesiyorum. Sıkıntı da şu. Ölmüyorum. Oyun oynamamın bir sebebi yok ki. Şu an sadece 10. bölüme gelmesini oyunu bitirmek istiyorum. Ama oyun kolay ya. Cidden kolay olduğu için sevmemiş de olabilirim, bilmiyorum. Sıvınım. Hıp. Kritik hasar. Sıldır. Ay yazmayı. La düştü. La. An onlar single ona. Yuh. Allah lan. Param kalmadı. Atlamak. Ben. Neyse. Bu kadar olsun. Bunu yapmayacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşürüz. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Lan hoşça kalın.